Günümüzde merak edilen birçok konunun başında kapitalizm olgusu gelmektedir. Bu olgu aslında bir teori olsa da birçok insan onu sorgular ve ne olduğunu anlamak ister. Genel anlamı ile kapitalizm, üretim araçlarının özel mülkiyete konu olmasıyla beraber bu araçların kar amacı ile işletilmesine yönelik işleyen bir sistemi ifade eder. Bu sistem serbest piyasa ekonomisine dayanır ve sistemin bel kemiğini ise ücretli insan gücü oluşturur. Üretimi gerçekleştiren emek yani insan gücü ise genelde en az geliri kazanan kesim olmaktadır. Kapitalist üretim tarzında maksimum katma değer esas alınır. Bu sisteme göre her şey para karşılığında alınıp verilebilir. Kapitalist üretim sistemi tüketimi teşvik edip onun artmasını sağlayan bir düşünce biçimidir. Kapitalist sistemi benimseyen ve onu hayatı içerisinde uygulayan insanlara kapitalist insanlar denir ve kapitalistler her şeyi parayla satın alabileceklerine inanırlar. Genel itibariyle sisteme bakıldığında insanlar tüketim araçlarını satın alabilmek için paraya ihtiyaç duyar. Daha fazla tüketme ihtiyacı ise doğru pazarlarda doğru ürünlerin satılmasını teşvik eder. Bu sayede bir rekabet ortamı oluşur. İşte kapitalistler böyle bir ortam içerisinde ortaya çıkar ve başarılı olmak için her şeyi yaparlar. Kapitalistler özel mülkiyetin elinde olan üretim araçları ile daha fazla üretim yapmayı hedefler ve bu görüşün doğru olduğuna inanırlar. Bu görüş genel itibariyle on altıncı ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında ortaya çıkıyor ve ilk çağdan orta çağa kadar bütün tüccarlar tarafından benimsenip hayata geçirilmiştir. Derebeylik sisteminin ortadan kalkmasıyla beraber kapitalist sistem piyasada boy göstermeye başlamıştır. Bu sistem genel itibariyle batıda daha çok etkisini göstermiş, aynı zamanda Avrupa ve İngiltere'de de etkili olmuştur. Kapitalist ekonomik sistemine farklı açılardan bakılmış, bunların başında ise Marksist politik ekonomi ve klasik politik ekonomi gelmektedir. Özellikle sanayi devriminden sonra kapitalizm bütün Avrupa'ya hakim olmuş, tüccarlar ve esnaflar arasında yayılmış ve insanlar şirketleşme yoluna girmiştir. İlerleyen yıllarda ise bu sistem kurumsallaşmaya başlamıştır. Sistemin temel dinamikleri olan rekabet, miras ve özel mülkiyet ise devletin kontrolü altındadır. Kapitalist sistemin öncülerinden olan Adam Smith ise sistem içerisinde sermayesi ve parası çok olanın daima önde olacağını vurgulamaktadır. Bu yüzden serbest piyasa ekonomisinde rekabet ön koşul haline gelmiştir. Bu sistem içerisinde her zaman büyük balık küçük balığı yutar. Sistemin temelinde ham madde ucuza alındıktan sonra değişik pazarlarda yüksek oranda fiyatlarda satılarak tüketime arz edilir. Kapitalist sistem içerisinde servet sahipleri kendi servetlerini günden güne arttırırken dünyadaki bireyler ise günden güne fakirleşmektedir. Çünkü dünya kaynakları sınırlı olduğu için herkes bütün kaynaklara eşit koşullarda sahip Bulamamaktadır. Yaşadığımız dünya içerisinde dünya gayri safi milli hasılasının yüzde sekseni dünya nüfusunun yüzde biri tarafından kullanılmaktadır. Bu durum her geçen gün şiddetini arttırıp fakir ve yoksul kesimi günden güne daha fazla ezmektedir. Bu sistem içerisinde devlet çok önemli bir role sahiptir. Devletler piyasaları düzenler ve halkın sistem içerisinde ezilmesini engelleyecek politikaları yürürlüğe koyar. Bu durum en azından kağıt üzerinde böyledir. Siyasi güç ve otorite her ne kadar herkes için ulaşılabilir olsa da aslında bu durum kapitalist sistemi ayakta tutan sermaye sahiplerinin daha çok lehine işler. Neticede bu siyasi gücü de serveti ve sermayeyi elinde bulunduranlar kullanır. Sistemin çarkını para çevirdiği için böyle bir dünyada para ile satın alınamayacak şeyler çok azdır. Günümüz siyasetine baktığımız zaman bizleri mecliste temsil edecek insanların zeki ve bilge olmadığını, ancak toplum içerisinde belli bir konuma sahip zengin insanlar olduklarını görebiliriz. Ve bu insanlar sözüm ona bizi temsil etmek için meclise çıkarak zengin ve fakir halk arasında bir denge kurmaya çalışırlar. Kapitalist sistem para üzerine kurulu bir düzen olduğu için insanların ortalama yaşam süreleri bile sistem tarafından öngörülür. Bu durumu Kuzey Avrupa ülkeleri ve Afrika ülkeleri arasındaki ortalama yaşam süresini kıyaslayarak görebilmek mümkündür. Böyle bir sistem içerisinde kimseye güvenilmez. Örneğin bir hastaneye gittiğinizde doktorunuz size ameliyat olmanız gerektiğini söylerse bunu gerçekten sağlığınız için mi yoksa para kazanmak için mi yaptığını bilemezsiniz. Ya da bir eğitim kurumunda öğretmeniniz kurslara katılmanız gerektiğini söylerse bunu eğitiminiz için mi yoksa daha fazla para kazanma hırsından mı olduğunu bilemezsiniz. Kapitalist sistemin etkilerini anlayabilmek için günümüzden yaklaşık altmış yıl önce yaşayan insanların gelir dağılımlarına bakmak ve bugün ile karşılaştırmak yeterli olacaktır. Bu sistemi ayakta tutan iki temel öğe vardır. Bunlar sürekli büyüme isteği ve yüksek kar elde etme güdüsüdür. Sistem devamlı olarak büyümeye devam etmezse yok olmaya mahkum olacaktır.